AYT 5 Sosyal Bilimler 2 sorularıyla başlıyoruz arkadaşlar. Coğrafya. Dünya nüfusunun hızla artması yeni tarım alanlarına olan ihtiyacı arttırmaktadır demiş. Buna göre doğal kaynaklarından hangilerine yeni tarım alanlarının oluşturulması amacıyla daha fazla müdahale edilmektedir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar nüfusun artmasıyla daha fazla temas edilen noktalar kolay açık alan elde edilebilecek noktalar olması gerekir. Bundan dolayı baktığımızda ormanlar ve mera alanları daha fazla müdahale edilen nokta olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Maden yatakları ve göl ve bataklıkları kurutmakla arkadaşlar çok fazla uğraşmak istenilmez. Bundan dolayı 2 ve 4 nolu yerler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde baktığımız zaman 2 ve 4 C şıkkında karşımıza çıkıyor diyelim. Ve bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. 13. soru. Batı Avrupa'da ve birbirine komşu durumundaki Hollanda denizi doldurarak arazi kazanırken benzer durumda olan Almanya'da rastlanmaması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Buna göre arkadaşlar baktığınızda iki ülkeyi karşılaştırmamız isteniyor ve neden denizi doldurmadığını bulmamız gerekiyor. Almanya'da nüfus yoğunluğunun az olması. Yüz ölçümü daha fazla olduğu için nüfus yoğunluğu azdır deriz arkadaşlar. Ama denizi doldurmasındaki amaç bu değildir. Doldurmamasındaki olay bu değildir. Almanya'da iklim çeşitliliğinin fazla olması demiş, değildir. Almanya'nın yüz ölçümünün Hollanda'dan geniş olması. İşte bahsettiğimiz olay bu arkadaşlar. Almanya'nın yüz ölçümünün Hollanda'dan daha geniş olması Almanya'yı böyle bir duruma sürüklememiştir. Ve bundan dolayı denizden kara oluşturma olayı, arazi kazanma olayı Almanya'da yoktur diyelim ve C şıkkını işaretlemiş olalım. Almanya'da nüfusun önemli bir kısmının iç kesimlerde toplanması demiş. Almanya'da tarımda çalışan nüfus oranının daha az olması demiş arkadaşlar. Ancak dediğimiz gibi sorunun bizden istediği şık C şıkkıdır deyip bir sonraki soruya geçelim. 14. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinde işlenen ham maddenin tesisin bulunduğu yöreden temin edildiği söylenemez? Yani arkadaşlar biz daha çok bunlar için hem çabuk bozulamayan ürünler olmasını hem de arkadaşlar enerji kaynaklarına yakınlık ya da ulaşıma yakınlık olması sebebiyle uzak olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda Ereğli'deki demir çelik fabrikası. Arkadaşlar kömür Zonguldak'tan çıkarılıyor. Evet doğru. Ereğli Demir Çelik Fabrikası da burada bulunur. Evet doğru. Ancak arkadaşlar Ham madde ile fabrika arasında mesafe söz konusudur. Bunun sebebi hem ulaşım ağı hem de arkadaşlar su ihtiyacıdır diyelim. Bundan dolayı cevabımız A olacak ancak diğerlerine de bakalım. Güney Marmara'daki konserve fabrikaları. Konserve dendiği zaman tarım ürünleri fabrikaya yakın olması gerekir. Çaycuma'daki kağıt fabrikaları aynı şekilde işletime geçmesi için yakın olması istenir. Batman'daki petrol rafinerisi. Tesisin bulunduğu yerde arkadaşlar, ham maddenin bulunduğu yerde rafineri yerleştirilmiş, oluşturulmuştur. E şıkkındaki Edirne'deki süt ürünleri tesisleri. Bunlar da arkadaşlar ham maddenin tesisin bulunduğu yerde olduğu söylenir ve A şıkkı doğru şık olarak ele alınır diyerek diğer soruya geçelim.
15.
Soru: aşağıdakilerden hangisi ilk medeniyetlerin kurulduğu yerlerden biri olamaz? İlk medeniyetlerin kurulduğu yerler arkadaşlar genel olarak su arazileri, su kaynaklarına yakınlık ve verimli topraklar olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı delta ovaları etrafında kurulur. Girintili çıkıntılı kıyılarda bulunur arkadaşlar. Ilıman iklim bölgelerinde biz ilk medeniyetleri görürüz. Akarsu vadilerinde de aynı şekilde ilk medeniyetleri görürken ana karaya uzak adalarda arkadaşlar ilk medeniyetlerin kurulduğunu söyleyemeyiz diyelim. Ve bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Soru 16. Soru 16'da Güney Afrika Cumhuriyeti'nin değerli madenler bakımından zengin olmasının aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi daha azdır demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar maden varsa ülkede yabancı yatırımları fazla olur. Uzun yıllar Avrupalı devletlerin sömürgesi altında kalmasında etkili olmuştur. Afrika'nın en zengin ülkesi olmasında etkili olacaktır. Ekonomik faaliyetlerin daha çok madenciliğe dayalı olması karşımıza çıkacaktır. Ancak arkadaşlar nüfusun güney ve doğu kıyılarında toplanması olayı. Burada daha çok iklimsel olayların etkisi söz konusudur ve madencilikle bir bağlantısı yoktur diyerek E şıkkını doğru şık olarak ele alabiliriz. Geçiyorum 17. soru. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de 2010-2012 yılları arasındaki turizm geliri, ziyaretçi sayısı ve ortalama harcamalar verilmiştir. Verilen yıllarda Türkiye'de turizmden elde edilen gelirin artması aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili değildir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar yıllara göre turizm gelir miktarı artmıştır. Ziyaretçi sayımız artmıştır. Ortalama harcama artmıştır ve ülke içine gelecek olan döviz de ne yapacak? Artacaktır. Bundan dolayı Ülkeye giren döviz miktarı artar. Milli gelirin artması görülür. Altyapı imkanlarının gelişmesi daha iyi hizmet verebilmek için artar. Dış alım giderlerinin artması, arkadaşlar turizm gelirlerinden bahsederken dış alım giderlerinin artmasından bahsedemeyiz. Ancak istihdam oranı da ne yapacaktır? Turizm sektöründe artacaktır. Bundan dolayı D şıkkını işaretleyerek bu grafik sorumuzu, bu tablomuzu doğru bir şekilde yorumlayalım ve diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. 18. soru. Ülkemizde idari açıdan köye bağlı, köyden daha küçük olan köy altı yerleşmeleri, bazı kişilerin çeşitli nedenlerden dolayı köylerden ayrılarak küçük birimler halinde oluşturdukları yerlerdir. Aşağıdakilerden hangisi devamlı köy altı yerleşmelerinden biridir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar geçici olan köy altı yerleşmelerinde daha çok hayvancılık yapılırken daimi olarak köy altı yerleşmesi olarak karşımıza çiftlik çıkar ve çiftlik dediğimiz zaman da arkadaşlar bir ev önünde tarım arazisi, bir küçük hayvan barınağı bulunur ki burada sürekli yerleşik hayat devam eder. Bundan dolayı A şıkkı burada karşımıza doğru şık olarak çıkar ve bir diğer soruya geçeriz arkadaşlar. 19. Türkiye'nin ulaşım özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Baktığımız zaman Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryolu yapımına verilen öncelik sonraki yıllarda yerini karayoluna bırakmıştır diyor. Doğrudur arkadaşlar. B şıkkı yük ve yolcu taşımacılığında demir yollarının payı en fazladır demiş. Ülke içinde arkadaşlar biz yük ve yolcu taşımacılığında daha çok karayolunu kullandığımız için B şıkkı yanlış olarak karşımıza çıkacak. C şıkkında kara ve demir yollarının uzanışı daha çok doğu batı doğrultudadır demiş. Doğrudur. D şıkkında yer şekillerinden dolayı yol yapım maliyeti yüksektir demiş. Doğrudur çünkü biz engebelik bir ülkeyiz. E şıkkında son yıllarda hava yoluyla taşınan yolcu sayısında önemli artışlar yaşanmaktadır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Bundan dolayı 19. sorunun doğru şıkkı B şıkkı olacaktır diyelim ve bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. 20. soru. Günümüzde doğal kaynak kullanımının yaygınlaşmasında verilen faktörlerden hangisi etkilidir demiş. Doğal kaynakların dünya genelinde düzensiz dağılması. Bu arkadaşlar bizim doğal kaynak kullanımımız üzerinde etkili bir faktör değildir. Bundan dolayı biri almam. 2. Teknoloji kullanımının yaygınlaşması. Teknoloji kullanımı yaygınlaşmasıyla birlikte doğal kaynak kullanımı da yaygınlaşır arkadaşlar. Ve tabii ki doğal kaynak Kullanımının artmasındaki sebeplerden bir tanesi de nüfus miktarının artması olacak ve 2 ve 3 olan E şıkkımız doğru şık olarak karşımıza gelecek ve bir diğer soruya geçeceğiz. 21. soru. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen alanlarda yaygın olarak yetiştirilen tarım ürünleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Bir numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar İzmir ve Aydın çevresi. Burada biz genellikle Aydın'da fazlasıyla neyi görürüz? İnciri görürüz arkadaşlar. Tütün de görürüz. Pamuk da az bir miktar görülür. Ancak burada baskın olan nokta incirdir diyelim. 2'ye baktığımız zaman Afyon ve çevresi. Afyon ve çevresinde arkadaşlar fazlasıyla biz neyi görüyoruz? Haşhaş görüyoruz. Ve 3 numaralı yerde arkadaşlar Trakya dediğimiz alanda biz Meriç Nehri kıyılarında neyi? Sulak arazilerin bulunduğunu ve bu arazilerin bulunduğu yerlerde de pirinç üretiminin fazlaca yapıldığını söyleyebiliyoruz. Bundan dolayı B şıkkını doğru olarak ele alalım. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar bir diğer soruda karşımıza gelen nokta fosfor döngüsüyle ilgili bir soru var. Fosforun ana kaynağı yer kabuğudur. Kayaçların yapısında fosfat olarak bulunan bu madde erozyonla toprağa karışır. Bitkiler fosfatı diğer maddelerle birlikte kullanarak besin maddesi üretilir. Otçullar fosforu bitkilerden, etçiller ise otçullardan alırlar. Buna göre ekosistemde fosfor döngüsünün başladığı ve bittiği unsurlar arasındaki unsurlar aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır demiş. Baktığımızda arkadaşlar biz topraktan başlattık ve topraktan başlatarak bitkilerle devam etti. Bitkilerden sonra hayvanlara geçti ve hayvanların ölümüyle de arkadaşlar tekrar toprağa dönüş sağlamış olacaktır diyelim. Bundan dolayı A şıkkını doğru olarak ele alırız.
AYT
5 Sosyal Bilimler 2 22. soru.